Sonra Türkiye'ye dönüyorum. Selam kankis. Ben Almanya'dayım ve bugün pazar. Pazar günü her şey kapalı. Hiç kimse bir şey yapmıyor. İnsanlar nasıl böyle yaşıyorlar ben anlamıyorum. Biz bugün merkeze gittik. Kahvaltı yaptık ailemle. Ama sadece kafeler açık, restoranlar açık. Ama her şey kapalı. Kütüphane kapalı, marketler kapalı, alışveriş yapamazsın, hiçbir şey yapamazsın. Ve ben sadece bir şey anlamıyorum. İnsanlar nasıl böyle yaşıyorlar? Yani ben artık böyle yaşayamıyorum. Ben o şekilde yirmi bir yıldır yaşıyordum. Sonra Türkiye'ye taşındım. Şimdi bugün şey sandım. Kahvaltıya gideceğiz. Sonra biraz yani gezeceğiz, yani market, yani böyle alışveriş gibi yapabiliriz kardeşimle. Sonra geldik merkeze ve ben yeni fark ettim, yani yeni hatırladım ki her şey kapalı. Gerçekten insanlar nasıl böyle yaşıyorlar anlamıyorum. O yüzden tabii ki de buradaki zaman güzel. Ama ben Türkiye'yi özlüyorum. Yani Türkiye'de her şey bayram, bay- bayramlarda, pazar günlerinde falan her şey açık. Tabii ki de buradaki doğa güzel falan filan ama gerçekten burada kendimi böyle yaşlı gibi hissediyorum yani. Sadece yaşlı insanlar için uygun. O yüzden sonra Türkiye'ye dönüyorum. Kimse yok bakın. Kimse yok.